Selamünaleyküm, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu Berhetiyye ile alakalı video çektim. Onu izleyin arkadaşlar. Bu da short olarak atacağım inşallah. Şimdi Berhetiye'den önce mesela bu gibi bunu kafirler kullanıyor. Büyücüler kullanıyor. Onu söylemiştim. Şimdi bunun öncesinde mutlaka insana dua ettirirler. Yani insan bunu anlamasın diye. Mesela la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Azrail, Mikail, İsrafil, Cebrail yüzü suyu hürmetine, Hazreti Süleyman yüzü suyu hürmetine, Hazreti Davud Aleyhisselam yüzü suyu hürmetine, sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa yüzü suyu hürmetine, Allah'ın birliğini, dirliğini yükseltecek, Allah'ın şanını yükseltecek böyle kelimeler kullandırırlar, dua ettirirler. Ya da bazı surelerden, işte ayetlerden kısa okuttururlar. Size dersiniz ki aa burada dua var, kötü bir şey yok ki, Allah, yani Allah'a dua ediyorsun her zamanki şeylerimiz dersin. Ama bu bir süstür, unutmayın. Öncesinde böyle dua edilir, sonrasında başlar. Keririn, tetlihin, tetrehin, tetlihin, turanın, turabin, mezcelin, bezcelin diye bu devam eder böyle, tamam mı arkadaşlar? Sonunda işte es-saate, el acele, yani bu davete hemen icabet et. Ama önceki yapılan dua ve isimler tamamen süs olarak geçer. Bunların hepsi gider. Geri kalan isimler cinlerin isimleridir. Bu cinleri çağırmak için kullanılır. Bunu Müslümanlara, müminlere, insanlara anlatmadan öncesi süs olarak bildirilir. Bu tuzağa düşmeyin. Bunu kesinlikle büyücüler kullanır ve bu isimlere kafirler hizmet eder kardeşlerim, bilginize.